En büyük zenginlik iyiliktir. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok ama çok uzakların birinde büyük bir köy varmış. İlkbaharın tüm güzelliğini sergilediği ve ağaçların açan çiçekleriyle rengarenk süslediği bu köy, herkes güler yüzlü, merhametli ve iyi kalpliymiş. Zaten bu kadar güzel bir köyde kötü kalpli insanlar yaşayamaz ki. Bu köyde yaşayanlar bir karıncayı bile incitmekten korkarlarmış. Fakat bu köyde bir tane de kötü bir adam yaşarmış. Bu kötü adamın kese kese altınları, elmasları, gümüşleri, sandık sandık incileri varmış. Yani bu kötü adam aynı zamanda köyün en zengin adamıymış. Altınları, gümüşleri olsa ne olacak? Bu adamın bir kez olsun güldüğünü gören henüz olmamış. Çaresizlikten kapısını kim çalsa onu en ağır sözlerle kovarmış evinden. Ne o kimseden ne de köylüler ondan hiç ama hiç hoşlanmazmış. Günlerden bir gün elbiseleri yıpranmış, açlıktan beti benzi solmuş bir adam bu kötü zengin adamın evinin önüne gelmiş. Tüm cesaretini toplayarak kapısını da çalmış. Kapıyı açan hizmetçi karşında dilenci kılıklı bir adam görünce hemen paniklemiş. Hizmetçi, "Hey, sen bu evin sahibini tanır mısın? Bu evin sahibi çok kötü ve çok katı yürekli bir adam. Ondan yardım geleceğini düşünme sakın. Sana hiçbir şey vermez. Üstelik üzerine bir sürü de laf eder söyler. Bunca bence buradan git," demiş. Hizmetçi zavallı yoksul adamı konuşurken evin sahibi gelmesin mi? Kapısında duran yardımcı ve muhtaç adama bir bakmış. Kötü yürekli zengin adam, "Kimsin sen be cüretsiz? Senin beni rahatsız etmeye ne hakkın var?" Yardıma muhtaç adam çekinerek uzatmış elini. Fakir adam, "Efendim, mazur görünüz. Ancak ben çok açım. Bir parça ekmek verin, sizden başka hiçbir şey istemem. Siz de bir ekmek ile iyilik bulunmak istemez misiniz?" demiş.
Katı yürekli zengin adam öfkesine ne yapacağını şaşırmış. Katı yürekli zengin adam, "Sen benim kim olduğumu ve bu evde benim dilenciye bir lokma ekmek çıkmadığını bilmiyor musun? Var git yoluna, ekmeğini başka kapılarda ara," demiş. Bu sözleri işiten fakir adam çok ama çok üzülmüş. Usulca çekmiş elini, hiçbir şey demeden dönmüş arkasını gitmiş. Fakir adam bir yandan yürürken bir yandan da o kadar zenginlik içerisinde hiç mi mutlu olmayan sözde zengin adamı düşünerek onun haline acımış. İçinden şu cümleler geçirmiş. Ben fakirim. Herkes benim bu halime acıyor. Ancak asıl acınması gereken bu adam ne kadar zengin olursa olsun mutluluğun formülünü bulamamış. Günler geceleri, haftalar yılları kovalamış. Belki 10 yıl, belki 15 yıl. Bu güzel köy olduğu gibi kalmış. Ölen ölmüş, kalan kalmış. Kimi zor günler yaşamış, kimisi hiç ummadığı anda mutlu haberler almış. Peki katı yürekli o zengin adama ne mi olmuş? Zengin adamın başına bir felaket gelmiş. Övündüğü, kimseyle paylaşmadığı o serveti sanki toz olmuş. Paraları, altınları, gümüşleri, en sonunda da evi gitmiş elinden. O da artık sokaklarda yaşayan fakir bir adam olmuş çıkmış. Bir gün açlıktan beti benzi solmuş bir şekilde köyün sokaklarında dolaşırken büyük ve ihtişamlı bir evin önünde durmuş. Bu evden belki kendisine yardım eden çıkabilirmiş. Hiç düşünmeden hemen evin kapısını çalmış. O anda bir zamanlar kendisinin de ne kadar zengin olduğunu hatırlayan bir adam yaptığı her şeyden, kapısından çevirdiği her fakir adamdan utanmış. Kapıyı açan hizmetçi karşısında dilenciyi görünce konuşmasına fırsat bile vermeden evin sahibine seslenmiş. Dilenci tam bir şey söyleyecekken karşısındaki evin sahibi gelince korkmuş ve susmuş. Evin sahibi gülümseyerek bakmış bu fakir adama. Evin sahibi, "Hoş geldiniz. Aç mısınız? Açıkta mısınız? Geçin içeri lütfen, karnınızı doyuralım," demiş.
Bir zamanların katı yürekli zengin adamı şimdiden fakir adamı evin sahibini bu tavrına çok şaşırmış. Zengin bir adam nasıl bu kadar iyi yürekli olabilirmiş? Bir zamanlar burnundan kıl aldırmayan o zengin adam karşındaki zengin adamın bu iyi yürekli hali karşısında çok sevinmiş ama eski yaptıkları için de bir o kadar üzülmüş ve utanmış. Güzel çocuklar, şunu sakın unutmayın. Bu dünyada en büyük zenginlik iyiliktir.